Dur geçme. Öncelikle hoş geldin ve kaydırmadığın için sana çok teşekkür ediyorum. Bu video benim ilk videom. Bu hesapta sizleri eğlendirmeye çalışacağım ve kendimi de eğlendirmeye çalışacağım. Bir diğer amacım ise ben de öbür Roblox hesapları gibi büyümek istiyorum. Umarım büyürüm. O yüzden senden birkaç bir şey isteyeceğim. Bu videoyu beğenip beni takip edip bağlantıyı kopyalar mısın? Biliyorum birazcık fazla şey istedim ama eğer bunları yaparsan gerçekten beni çok mutlu etmiş olacaksın. Eğer bunları yapmıyorsan kararına saygı duyarım ama bir kerecik bağlantıyı kopyalasan olur mu bunları yapmadıysan? Çünkü başka TikTok kullanıcılarının da karşısına çıkabilirim. Ve belki onlar bana destek olmak ister. Tekrar teşekkür ediyorum. Ekranda gördüğünüz oyun ismi Tower of Small.